Bugüne kadar hep elbise videolarımı izlediniz. Bugün de çeçil yaptım, onu koydum, onu izleyin. Öncelikle ateşimizi yaktım, kazanın üzerine koydum. bire iki ölçülerince süt koydum içine. Yani iki taze süt, bir kesilmiş süt kullandım. Tabii ki de makinalı süt. Kesilmiş sütü iyice çırptım ki hani peynirler topak topak olmasın. Onu da kazana döktüm ve karıştırdım. Bakın böyle. Sonra hafiften kenarlardan kesilmeye başladığında bir damla kadar maya attım. Ben pek maya kullanma taraftarı değilim. Malum mayanın bakteriden yapıldığı söyleniyor. O yüzden fazla maya kullanmıyorum. Bir gün önceden yaptığım gorcola peynirinin alt suyu vardı. Ben genelde onu kullanıyorum. Biz şırat diyoruz ona. Göz kararı kullandığım için hani bir ölçü vermiyorum. Bakın peynirimiz kesilmeye başlamış. Alt suyumuz da bu. Onu da döktüm. Kapağını örttüm. Bir, bir müddet sonra peynir olmaya başladığında karıştırmaya başladım. Kazanın buharından telefonun buharlanıyor kamerası. Böyle karıştırmaya devam ettim. Sonra bir leğene çıkarttım. Onu elimle yoğurdum. Oraları gösteremiyorum. Malum yalnız çektiğim için. Böyle üç tane peynirimiz oldu. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Terziliğimin yanı sıra peynirlerim de beğenilir. Siz de videomu beğenirseniz sevinirim.